Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. A S K F kurucu başkanım Sayın Ali Aygı, üniversiteden rektörlerim, taban birlikleri başkanlarım, futbol il temsilcilerim, kulüp başkanlarım ve yöneticilerim ve amatörün gönül veren cefakar dostlarım, değerli basının temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Değişim ve gelişim temalı tanıtım etkinliğimizde bizlerle birlikte olduğunuz için ekip arkadaşlarım ve şahsım adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinizin bildiği gibi bugüne kadar Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda yönetiminde görev yaptığım süre içerisinde birçok kez bir araya geldik ve çeşitli etkinlikler ve çalışmalar yürüttük. otuz beş yıllık eğitimci tecrübemin yanı sıra Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda görev yaptığım dönemlerde amatör sporun başta eğitim kurumlarımız olmak üzere toplumun her kesimiyle buluşarak geniş kitlelerde yaygınlaşması için büyük çaba harcadık. Bundan sonrası için ortak amacımız ve hedefimiz ise Denizli özelinde amatör sporun geniş kitlelere daha da yaygınlaştırarak arzu edilen düzeye getirilmesidir. Bu amaçla hiçbir beklentimiz olmadan ekip arkadaşlarımla birlikte tüm gücümüzle çalışacaklarımızı sürdürmekteyiz. Bildiğiniz üzere şimdiye kadar yaptığımız çalışmalardan ve deneyimlerimden edindiğimiz birikimlerimizle amatör sporu ilimizde daha ileriye taşıma amacıyla Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanlığı'nı adaylığımı koymuş bulunmaktayım. Deneyimli, çalışkan ve özverili ekibimizle toplumun tüm kesimleriyle işbirliği içerisinde bunu başaracağımıza inancımız tamdır. Bundan sonra Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak yeni bir bakış açısıyla kitlelerle kucaklaşacak ilgili kanunlar, yönetmelikler ve tüzüğümüzdeki hedeflere ulaşmak ve amaçlarımızı gerçekleştirmek için var gücümüzle hep birlikte çalışacağız. Karşılaştığımız sorunlara ortak akılla birlikte çözüm üreteceğiz. Asla sorunları ve olumsuz koşulları mazeret olarak görmeyeceğiz. Her zaman birleştirici, hizmet ve çözüm odaklı bir yaklaşım içerisinde başarılı olacağız. Böylece Denizli halkına, spora ve insanımıza hizmet etmenin coşkusunu birlikte yaşayacağız. Görev üstlenme isteğimizin yegane amacı budur.
Yılma, yorulma, hayat senin hayatın. Hedeflerin senin, kararlar da sana ait. Mutluluğu yakala ellerinden bırakma. Tat almaya bak, ömür kısa bir yol aslında. Umutsuzluğa ne varsa at gitsin ya da koy bir köşeye, umut gitsin. Başarmak senin elinde, umut etmekte, izin ver de hayallerin yola girsin. Bu zor günlerde bir an evvel geride bırakarak özlediğimiz spor dolu günleri kavuşmak dileğiyle saygılar sunarım. Hepinize afiyet olsun.